Arkadaşlar tekrardan eğitimimize hoş geldiniz. Bu bölümde burada gördüğünüz orta düzeyde parçaların içindeki beşinci parçamızı çizmeye başlayacağız. Parçamızı yine inceleyip kendimize bir harita çizdiğimizde, ki eğitimde devamlı söylediğim bu haritalar kişiye göre farklı olabilir. Sizler benim izlemediğim yolu izlemeyip başka yollar kendinize bulabilirsiniz. Ya da farklı bakış açılarıyla bakıp daha kolay yöntemlerle parçayı çizmiş olabilirsiniz. Fakat ben parça karşıma ilk geldiğimde böyle bir yol haritası izlemeyi kendime uygun buldum. E, ve size de bunu aktarmayı aslında uygun buldum. Parçaya ilk baktığımızda e, parçaya ben yine alt tablayı oluşturmakla işe başlayacağım. yüz yirmi altıya yetmiş altılık bir yapı oluşturacağım. Sonra bu arkadaki üniteyi oluşturduktan sonra buradaki daireyi çizeceğim. Sonra feder komutuyla bu destek ünitesini verdikten sonra üst kısmı yapacağım. Hemen üstten bakarak yüz yirmi altıya yetmiş altılık bir dikdörtgen çizelim. Üst düzleme çizim açıyorum. Hemen yine düzlemlerim ortada kalsın diye merkezine dikdörtgen komutumu alıyorum. Şöyle kabataslak bir dikdörtgen çiziyorum. Şuranın ölçüsüne yüz yirmi altı giriyorum. Şuranın ölçüsüne ise yetmiş altı giriyorum. Daha sonra çizimden çıkıyorum. Ekstrüzyonla katı oluşturma. Ne kadarlık katı oluşturacağım? on üçlük bir katı oluşturacağım. on üç milimetrelik. Hemen on üç milimetrelik katımı oluşturuyorum ve alt tablomu hazırlamış oluyorum. Daha sonra uzun köşeye, yüz yirmi altılık köşeye bir çizim daha açıyorum ve çizimi karşıma alıyorum. Şu an yapacağım kısım bu arka ünite. Onu yapmak için hemen buradan bir çizim başlatıp dikdörtgen oluşturacağım. Ve dikdörtgenin de yerden yüksekliği doksanmış. Hemen köşeyle dikdörtgen komutuyla şöyle kabataslak bir dikdörtgen oluşturdum. Şuraya kadar olabilir. Daha sonra C T R L'ye basıp bu çizgi, C T R L'ye basıp bu çizgi aynı doğrultuda yapıyorum. Daha sonra bunun yerden yüksekliğinde doksan olarak verdiği için doksan giriyorum ve şu an çizimimi kapatıyorum. Hemen geliyorum ekstrüzyonla katı oluşturma. Bu tarafa değil de diğer tarafa doğru katı oluşturacağım. Ne kadarlık bir katı oluşturacağıma baktığımda hemen buranın ölçüsünü on üç vermiş. Zaten diğer işlemde on üç değerine girdiğimiz için biz ekstrüzyonla katı oluşturmaya otomatikman on üç değerimiz burada yanıyor. Hemen çizimi kapatıyorum. Daha sonra vakit kaybetmeden hazır çizim üzerindeyken şuradaki radyüsleri, yirmi beş yarıçaplı radyüsleri verelim. Şuna C T R L'ye basılı tutarken şu çizgiyi seçiyorum. Geliyorum. C T R L'ye basılı tutup burayı seçiyorum. Radyüs diyorum. Ve şuradaki değeri yirmi beş olarak değiştirip hemen enter'lıyorum.
Ve radüslerimi de oluşturmuş oluyorum. Benim şu an yapacağım işlem hemen şuradaki elli çaplı ve on altı yarıçaplı, yani çapı otuz iki olan dairemi çizmek. Bu da tam şu çizginin aslında yüz yirmi altılık çizgisinin merkezinden yukarı doğru otuz sekiz uzunluğu uzaklığındadır dairenin yarıçapları. Geldim şuraya bir çizim açtım. Ve dediğim gibi tam şu noktadadır benim dairelerim. Şuraya iki tane kabataslak daire çiziyorum. Ve bunların ikisinin ölçüsü, birinin çapı elli olduğunu görmüştüm. Birinin çapının ise otuz iki olduğunu görmüştüm. Ve baktığımda bunun merkezini şu kısımdan uzaklığını otuz sekiz vermiş. Hemen merkezi seçiyorum. Ve şu kısmı seçip şurayı otuz sekiz olarak giriyorum. Bakalım bir daha. Evet, otuz sekiz. Daha sonra çizimden çıkıyorum. Ekstrüzyonla katı oluşturma diyorum. Ne kadarlık bir katı oluşturacağım? otuz sekiz milimetrelik bir katı oluşturacağım. otuz sekiz milimetre giriyorum. Daha sonra bu işlemi de sonlandırıyorum. Tabi gördüğümüz gibi çizimde aslında gözükmemesine rağmen bu çizginin boşluğun şuranın da kesik olduğunu biz varsayıyoruz. Onun için hemen şurada bir çizim açıyorum ve çizim açılıyken e, objeleri dönüştür diyorum. Sanki buraya bir daire çizimi yapmışız gibi objeleri dönüştürüyorum. Çizimden çıkıyorum. Ekstrüzyonla kes komutuyla buraya kör bir kesim yapıyorum. Gördüğünüz gibi. Daha sonra yapmam gereken işlem şu destek ünitesini oluşturmak. Onun için benim düzlemimi ortaya aldığım için işim çok kolay. Eğer düzlemimi bu köşeye alsaydım ilk çizim yaparken buraya düzlem atamam lazımdı. Ama sağ düzleme çizim açıyorum hemen ben. Bu düzlemi karşıma alıyorum. Ee, hemen şöyle düzlemi karşıma aldım. Daha sonra şu yapıyı oluşturuyorum. Şöyle destek ünitemin en ucunu. Daha sonra çizimden çıkıyorum. Ve burada feder komutu var. Feder komutumu alıyorum. Feder destek ünitelerini oluşturmak için yapılmış komut. Ve gördüğümüz gibi e, tam orta noktadan sola beş sağa beş giden bir feder yapacağım. Bunun yönünü bir kere ters çevirelim. Aşağı doğru olacak. Ve gördüğümüz gibi şurada tam orta nokta e, federi açık şu an. Yani burada gördüğümüz mavi nokta orta nokta e, değeri on olduğu için sağa beş sola beş gidecek. Tam bizim işlediğimiz işlem. Hemen bunu okeyliyorum ve gördüğünüz gibi bu yapıyı da oluşturmuş olduk. Şu an yapmam gereken bir diğer bir işlem ise şurayı oluşturmak. Onun için hemen şurada bir çizim açıyorum. Ve e, şöyle kaba taslak şu üst tarafı ben çiziyorum. Şöyle bir e, kısım çizeceğim. Hemen kaba taslak bir şekilde şuraya çok ölçülere girmeden hemen şöyle e, kaba taslak bir çizim oluşturdum.
Daha sonra şu çizgiyle şu çizginin uzunluğunun birbirine eşit olduğunu biliyorum. Onu nereden kanaat getirdim? Gördüğünüz gibi burada on, burada olmuş. Hemen çizgilerimin ölçülerine gireyim. E, akıllı ölçülendirmeyle şuraya on diyorum ve diğeri de on oldu. Ve şuraya ise gördüğüm gibi on sekiz değerini giriyorum. Onu nereden kanaat getirdim? Şurası on sekiz ve derinliği de onmuş. Hemen derinliğine de on giriyorum. Ve hemen şuradan merkez çizgisini yukarı doğru çıkartıyorum. Bunu çıkartmamdaki amaç tam bu noktayı, şu çizgiyi merkezlemek. Ee, onu yapmak için de hemen şöyle şu merkez çizgimi sil, sil, sileyim. Çok fazla oldu bu. Akıllı ölçülendirme. Şurası on sekiz değil mi? O zaman bir kısmı dokuz, bir kısmı dokuz olması lazım ortalanması için. Geldim şunu seçtim. Merkez çizgimi seçtim ve dokuz değerini giriyorum. Tabi bunları farklı işlemlerle de yapabilirsiniz siz. Ben böyle yapmayı tercih ettim şu an. Daha sonra şuna çizgiye basıp objeleri dönüştür komutuna basıyorum. Çizgimi alıyorum. Aşağı doğru indiriyorum. Çizgimden çıkıyorum. Bir daha çizgimi alıyorum. Sizler aynalayabilirsiniz. Aşağı doğru iniyorum. Daha sonra objeleri buda seçeneğiyle burayı buluyorum. Burayı buluyorum. Ve şu an kısmım oluşmuş oldu. Daha sonra bu seçenekten çıkıyorum. Ee, çizim seçeneğinden çıkıyorum. Ekstrüzyonla katı oluşturma diyorum. Ne kadar katı oluşturacağım? Hemen şurası otuz sekiz ise burası on üç ise şuraya kalan kısım, şuraya kalan kısım e, yirmi beştir. otuz sekiz eksi on üçten hemen o değeri giriyorum. Ve bu kısmı da oluşturmuş oluyorum. Tabii bizim şura delik olmadı. Şurası kesik olmadı. Onu yapmak için hemen şurada çizim açıyorum. Ve açtığım noktayı objelere dönüştür diyorum. Sanki buraya bir kare çizmişiz gibi yapı oluşturdum. Daha sonra çizimden çıkıyorum. Ekstrüzyonla kes komutuyla bu yapıyı da oluşturmuş oluyorum. Şu an çizimim neredeyse hazır. Tek yapmam gereken şu yapıyı oluşturmak. Bir tanesini yapıp karşı tarafa aynalayacağım. Zaten gördüğümüz gibi ikisinin de ölçüleri aynı. yirmi beş, yirmi beş, on dokuz, on dokuz, on dört, on dört. O yüzden şurada bir çizim açıyorum. Çizimi karşıma alıyorum. Şöyle almak daha mantıklı olacak. Göz zevkimiz açısından ve dikkatimizin dağılmaması açısından. Şuraya kabataslak bir çizim açıyorum. Ve bunun çapının on dört olduğunu bize bildirmiş. Gördüğünüz gibi on dört. Şuradan uzaklığı yirmi beş, şuradan uzaklığı ise on dokuzmuş. Yani şuradan merkezinin uzaklığı yirmi beş. Şuradan ise çok pardon akıllı ölçülendirme şu kısımdan ise uzaklığımız on dokuz olarak verilmiş. Bir daha bakalım yanlış olmasın. Evet, yirmi beşe on dokuz olarak verilmiş.
Daha sonra e, aynalama seçeneğine tıklayamam şu an. Çizimden sonra yapalım onu. Hemen geldim. Ekstrüzyonla kes komutuyla bu yapımı kestim. Evet, gördüğünüz gibi bu yapımız da şu an hazır. Şu an geldim buradan aynalama seçeneğimi. Aynalama düzlemini e, tam şu ortadan geçecek düzlem. O da sağ düzlemdir. Seçtim. Aynalanacak unsura şu kesim yaptığım yapıyı seçeceğim. O da en son yaptığım yapıydı. Onu oluşturdum. Ve aynalama işlemini de bitirmiş oldum. Şu an gördüğümüz gibi parçamız tamamen birebir aynı şekilde oluştu. Hemen şöyle biraz yakınlaştırıp karşıma alayım ve çizim yaptığımız parçaya baktığımızda şu an parçamız hazır ve karşımızda duruyor. Böylelikle bizler beşinci parçamızı da bitirmiş olduk. Diğer parçamızda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.